Geçtiğimiz Mayıs ayında Xabi Alonso'nun yerine Leverkusen'in başına geçen elli beş yaşındaki Erik ten Hag, yeni sezonun ilk üç maçında hayal kırıklığı yarattı. Kerem Aktürkoğlu'ndan Galatasaray taraftarının tepkisini toplayan açıklama, en şerefli kulübe geldim. Bundesliga'da oynanan ilk maçında Hoffenheim'a iki ila bir mağlup olan takım, ardından Werder Bremen ile üç ila üç berabere kalarak sadece bir puan toplayabildi. Bu sonuçlar, Xabi Alonso yönetiminde elde edilen tarihi başarının ardından büyük bir hayal kırıklığına neden oldu ve Ten Hag'ın görevine son verilmesine yol açtı. Daha önce Manchester United'da başarılı bir dönem geçiren ve E F L Kupası ile F A Kupası'nı kazanan Ten Hag'ın Leverkusen macerası, kariyerinin en kısa süren tecrübelerinden biri oldu. Kulübün, bu ani gelişme sonrası yeni bir teknik direktör arayışına başladığı belirtildi.